Değerli dinleyenler, hepinizi Allah'ın selamıyla selamlayarak bugünkü Nurdan Damlalar programına başlıyoruz. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun efendim. Araf suresinden ayetler okuyoruz. Bugün 66. ayeti okuyacağız inşallah. Efendim son okuduğumuz ayetler itibariyle Nuh Aleyhisselam'ın kıssası tamamlanmıştı. Hud Aleyhisselam'a geçmiş idik. Ad kavmine gönderilen peygamber. Bir ayet okuduk. Şimdi ikinci ayet okuyacağız. Önceki okuduğumuz ayette Hud Aleyhisselam daha önceki peygamberlerin yaptığı gibi kavmini ey kavmim diye başlayarak bir olan Allah'a kulluk etmeye davet etmişti. Uyarmıştı onları. Bakalım onların cevabı ne olmuş? Günümüz kafirleriyle o günün kafirleri arasında bir fark var mı yok mu? Bir bakalım. Ne demişler? Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kâlel mele'ullezîne keferû. Nankörlük eden, Allah'ı yok sayan kafirlerin önderleri dediler. Min kavmihi, kavminden. İleri gelen yöneticiler dediler. İnna lenerake. Muhakkak ki biz seni görüyoruz fi sefahetin. Bir sefihlik içinde, aklı düşüklük, beyinsizlik içinde görüyoruz dediler. Yahu seninki ne akıl? Burada sistem var, akıyor gidiyor, alan razı, veren razı, herkes bir hayat tarzı geliştirmiş, anlayış kurmuş, bunun üzerinde yaşayıp gidiyor. Sen gelmişsin sistemi alt üst edecek bir cümle kuruyorsun. Beyinsizsin sen dediler. Ve inna lenazunnuke minel kâzibin. Biz senin yalan söylediğini düşünüyoruz. Biliyoruz ki sen yalan söylüyorsun. Böyle ben Allah peygamber olarak gönderdi falan ayaklarından bizim toplumda söz sahibi olmak istiyorsun. Tabii insanların gözlemleri itibariyle bakarsınız bazen insanlar toplum içinde var olan yapıda söz sahibi olması mümkün olmaz. Ama öyle bir şey yapmalı ki o toplum içinde söz sahibi olabilsin. Mesela siyasi partilerde bu çoktur. Amip gibi bölünürler. Yani mevcut parti içerisinde kendisine liderlik koltuğu edinemeyecekler, etrafına 3-5 adam almak suretiyle bir bölünme gerçekleştirirler. Orada lider olurlar. Öyle bir şey. Peygamberin sözlerini de böyle yorumluyorlar. Kendi yaşadıkları toplumun içindeki o yanlış örnekleri örnek olarak gösteriyorlar.
Şimdi bu ne anlama geliyor? Biz seni beyinsiz olarak görüyoruz. Beyinsizsin sen ya. Bak burada bir sistem var. Tek başına çıkmışsın, diyorsun ki bu sistem yanlış. Senden daha akıllısı yok mu kardeşim? Bu kadar insan deli mi ya? Herkes halinden memnun. Bir düzen var burada. Yönetenler var, yönetilenler var. İşte biraz şikayetler oluyorsa da herkes düzenini buna göre kurmuş. Sen şimdi çıkıyorsun, diyorsun ki bu yanlış. Herkesin düzenini sarsıyorsun. Şimdiye kadar mesela diyelim Diyanet'in geçmiş dönemleri itibariyle 70'li yıllar, 80'li yıllar, 90'lı yıllar okuduğu hutbelerde orman haftasından Yeşilay haftasına, Kızılay haftasından bilmem ne haftasına cuma hutbeleri dinlenirdi. Cuma günü hutbede birisi çıkıp da ferden dediğinde ki ey toplum nereye gidiyorsunuz siz, bu baldırı çıplaklık nedir dediğinde çoğunluk tabii razı olmamakla beraber o tür meselelere gönlü yatkın olanlar oh hoca efendi bizim düşüncelerimizi söyledi diye sevinirdi. Ama çoğunluk karşı çıkardı. Şimdi öyle alıştı ki bu toplumun bir kesimi din hayatta hiçbir şey hakkında söz sahibi olmamalı. Hatta onların kendi ifadeleriyle ya ne var ki yani akşam bir bardak bir kadeh rakı içse adam, teravihine gitse gelse falan, din bunlara bir şey demese, kafasına göre takılsa yani. Kardeşim, dinin kurallarını belirleyen ne laiklik, ne demokrasi, ne kapitalizm, ne sosyalizm, ne Karl Marx, ne de Adam Smith. Dinin kurallarını belirleyen Allah. Onun sana göresi bana göresi yok. Allah'a göresi var. Şimdi Hud Aleyhisselam'a sen beyinsizsin diyenler şunu demek istiyorlar. Ya bak şimdi sen bunu söyledin ya. Ne demek istedin sen? İçki haram demek istedin. Zina haram demek istedin. Faiz haram demek istedin. Hırsızlık haram demek istedin. Yolsuzluk haram demek istedin. Bunların hepsi bu toplumda çok yaygın biçimde var, icra ediliyor ve kimse bunlardan rahatsız değil. Sen çıkmışsın şimdi bütün bunları alt üst edecek şekilde konuşuyorsun diyorlar Hazreti Hud'a. Tıpkı bugün ya Diyanet nasıl bir hutbe okur? Baldırı çıplak gezmenin Allah katında günah olduğunu beyan edecek şekilde. Bu laikliğe aykırı kardeşim ya. Evet, laikliğe aykırı ama Allah'a göre doğru. Size göre mi, Allah'a göre mi davranacağız?
Biz Allah'a göre davranmak istiyoruz. Siz kendiniz eğer o ilkeler doğrultusunda hareket etmek istiyorsanız zaten ediyorsunuz da kimse size engel olamıyor yani. Kötülüğün yaygın, bulaşıcı, devamı olan davranışlar var. Mesela şimdi siz öncelik olarak efendim işte kadınların erkeklerle ilişkilerinde Allah'ın sınırları dışında istedikleri gibi davranabilme özgürlüğü diye bir anlayışı benimsediğiniz andan itibaren onun uzantısı o kadar çok kötü davranış var ki onların hepsinin kapısını aralamış olursunuz. 1977 yılıydı. Bu Kayseri'de meydandaki Bürüngüz Camii'nin hemen kıblesinde kitabevi vardı. Ben İslami İlimler Fakültesini kazanmıştım. Okula gitmeden liseler açıldı. Kitapçı bir tanıdığımız var, bağ komşumuz var. Onların orada okula gidinceye kadar onlara yardım ediyorum. Çalışıyorum yani maaşlı. Orada bir arkadaş var, fotoğrafçı. O zaman tabii 1977'de falan kadın erkek ilişkilerinde her önüne gelen birbiriyle çok rahat, Kayseri şartlarında, İstanbul'u falan bilmem ben, İlişki kuramaz. Toplum baskısı var. Aile baskısı var. Din baskısı üçüncü sırada gelir. Bir arkadaş var. Her gün bir kızla geziyor. Ya soruyoruz, oğlum sen bunu nasıl yapıyorsun ya? Rahatsız olmuyorlar mı bunlar? Ya hocam falan diyor adam. Artık işi şeye götürmüş, profesyonelliğe 1977 yılında. Şimdi artık bu işler o kadar yaygınlaştı ki birisi çıkıp da flört haramdır dediğinde belki de biraz din diyanet duygusu olan insanlar bile ya nasıl konuşuyorsun sen, niye yasak olsun, sevmenin neresi haram falan filan. Size göre mi Allah'a göre mi, hangisine uyacağız biz? Kusura bakmayın, biz Allah'a göre düşünüyoruz ve yaşamaya çalışıyoruz. Elhamdülillah bu ilkelere de hiç ihlal etmedik ömrümüz boyunca. Kız arkadaşımız bile olmadı yani. Çok şükür. Evet, şimdi Hud Aleyhisselam'a söylenenlerin aynısını bugün de söylüyorlar. Dediler ki sen beyinsiz ve düşüncesizsin. Bir peygambere bunu söylüyorlar ve diyorlar ki sen yalan söylüyorsun ya, Allah bir insanı peygamber olarak seçmez. O da onlara şu cevabı verdi. Bakalım ne demiş? Kale ya kavmi leyse bi sefaha. Dedi ki ey kavmim, ben böyle beyinsiz falan değilim yani. Velakinni rasul min rabbil alemin. Fakat ben aleminin Rabbi olan Allah'tan bir elçiyim. Sizin kafanızdaki düşünceler, sistem hepsi bu dünyanın çapı içerisinde bir yere ait. Tamamına ait bile değil. Mesela o gün Ad kavminin düşüncelerini başka bir yerde, başka bir kavim varsa onlara götürseniz, anlatsanız onlar bile geçerli kabul etmeyebilir.
Nitekim işte Türkiye sınırları içerisinde gerçek diye savunduğumuz şeyleri Almanya'ya götürüp halk oylamasına sunsanız kabul görmeyebilir. Yani o kadarcık küçük bir mevzide var olan düşünceyi mutlak doğru olarak görüyorlar. Hud Aleyhisselam onlara onların kapasitesinin kaldıramayacağı bir cevap veriyor. Aleminin Rabbi. Bak şimdi öyle bir perspektif var ki burada, bütün bir yaratılmışları düşünecek kadar akıl olması lazım insanın. Bu her insanın becerebileceği bir şey değil. Hiçbir insanın becerebileceği bir şey değil. Ne kadar bilgi var, o kadar kavrayabileceğimiz bir gerçek. Bilgimiz kadar ufkumuz var veya biraz ötesi. Diyor ki ben beyinsiz falan değilim. Söylediğim sözü bilinçli söylüyorum. Sizin yaptığınız şey yanlış ve ben yalancı da değilim. Ben aleminin Rabbi Allah tarafından elçi olarak seçildim. Şöyle bir şey düşünün, perspektif geliştirin kendi bulunduğunuz yerden evrenin sonuna doğru. İnsanlık yılları itibariyle evrenin sonuna melekler ne kadar zamanda varıyor? 50 bin yıl. Meleğin hızını ışık hızıyla çarpın, kaç bin insan yılına tekabül ediyor? Bir bulun bakalım. Ya o kadar büyük bir evrenin Rabbi var. Sen bu evrenin içinde ya şu kağıt üzerindeki şu nokta kadar bile yoksun. Bak şurada soru işareti var. Soru işaretinin altındaki nokta kadar bile yoksun. Ama öyle bir perspektif veriyor ki sana Allah, şah damarından yakınım diyor. Sen neredeysen ben oradayım diyor. Hadi anlayın bakalım bunu. Nasıl anlıyorsunuz? Damarında dolaşan kan var ya, onu damarında dolaştıran kim? Allah. O sistemi sana veren. O damarı senin kanını dolaştıracak nitelikte yaratan kim? O. Kanın içindeki özellikler itibariyle sende var olan hücreleri besleyecek nitelikte bir vasıf veren kim? O. Nasıl? Bizimle beraber miymiş? Bak her şeyimiz onun eseri. Onun için hep bizimle beraber. Bak elimi sıkıyorum. Buradaki sinir sistemi, kas sistemi, kemik sistemi hep beraber şuradan beyinden gelen bir komutla ruhumun beynimi kullanması sonucu oluşturduğum bir komutla bu elimi sıkıyorum. Tüm bunları bu varlık içerisine yerleştiren kim? O. O bize şah damarımızdan yakın. Bak ben şu an kalbimden kaç cc kan geçtiğini bile bilmiyorum. Kalbimin ritmini kaç, yani o hangi kelimeyle ifade edilirse kardiyoloji ilminde, şiddetinde ayarladığını bilmiyorum.
O kalbin içindeki kulakçıkların içerisindeki şöyle incecik incecik teller var. Onlar nasıl oluyor da bu görevi icra ediyor? Onlara bu şeyi veren kim? Ya ve huve ma'akum eyne ma kuntum. O bize şah damarımızdan yakın. Dilediğinde diyor ki bu kulumun şu elini oynatma vasfını alın. Birdenbire bir bakıyorsunuz ki elinizi oynatamıyorsunuz. Felç olmuşsunuz. Demek ki bize yakınlığını ve bizimle beraber oluşunu anlayabileceğimiz o kadar çok delil var ki. Bak gözüm bakıyorum ya. Işık, resim, bunun göz içerisinden beyne yansıması, orada görme bölümünde resimlerin, şekillerin oluşması, renklerin oluşması. Bütün bunları düşündüğün zaman aleminin Rabbi olan Allah'ı daha dışımıza çıkmadan milyonlarca kez kendimize yakın, milyonlarca kez bizimle beraber olduğunun farkında oluruz. Öyle işkembeyi kübradan atmak kolay. Allah var mı? Yoksa sen nereden oldun? Allah demiyorsan God mu diyorsun? Tanrı mı diyorsun? Yoksa başka bir kelime mi yerine kullanıyorsun? O kim? Senin o makama oturttuğun kim? Aklını kullanacaksın, rüzgara karşı bevletmeyeceksin. Aklını kullanacaksın, akıntıya karşı yüzmeyeceksin. Sistem böyle işliyor. Din teslimiyettir aynı zamanda. Ben hep bu Fatiha okuyuşumda şunu hissederim. Cenab-ı Hakk'ın evrenin ta ötesinden beni gördüğünü. Ama o benimle beraber olduğunu fark ettiğim bir ilah, Rab. Hep durduğum yerden bir zoom'la Allahu Teala'ya görüntü verdiğimi düşünürüm. Dedi ki Hazreti Hud, "Ubelligukum risalati Rabbi." Rabbimin emirlerini, bana telkin ettiklerini size haber ediyorum. Ve ene lekum nasihun emin. Eğer düşünürseniz ben sizin için gerçekten bir nasihatçıyım. Öyle sizin baktığınız pencereden bakma durumunda değilim. Ben Allah'ın bana gösterdiği pencereden bakma durumundayım. Şimdi son günlerde yabancı dillere çevrilmek üzere videolar hazırlamayı planladık. Tabii bizim ülkemizin içindeki meselelerle alakalı konuştuğumuzda oradan izleyecek olanların, yani İngilizce, İspanyolca iki dilde yapay zekayı kullanarak konuştuklarımızı çevirtme ve kontrol edip yayınlama gibi bir yol benimsedik. Bunun için Alak suresinin ilk 5 ayetini yeni baştan okudum. Bir kere de böyle düşünerek okudum. Yani daha önceden düşünemediğim çok şey düşündüm. Farklı baktığım için.
Bunları da yazdık inşallah. Bir kitabımız çıkacak. Vahiy, Resul ve Strateji diye onun içinde bir bölüm olarak yer alacak. Şimdi Allah'ın kitabını yoldaş edinen yolda kalmaz. Allah'ın kitabını arkadaş edinen dünya arkadaşlıklarından müstahni olur. Efendim 3 ayet okuduk. Bu ayetler Araf suresinin 66, 67 ve 68. ayetleri. Kavminin önde gelen kafirleri ona gerçekten de biz seni beyinsiz ve düşüncesiz olduğunu görüyor ve kesinlikle yalancının biri olduğunu düşünüyoruz dediler. O da onlara şu cevabı verdi. Ey kavmim, ben akılsız ve düşüncesiz biri değilim. Ben alemlerin Rabbinin gönderdiği bir elçiyim. Rabbimin buyruklarını size iletiyorum. Ben sizin için güvenilir bir nasihatçıyım dedi. Evet, bugünlük de bu kadar diyelim inşallah. Cenab-ı Hak istikametimizi düzgün tutmamızda bize yardımcı olsun. Biz ondan başka veli, ondan başka dost tanımak istemiyoruz. Onun velayetinden, dostluğundan hoşnutuz. Yolumuzu yolundan ayırmasın inşallah. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun.